Cenk Tosun vücudunla kalecinin sağını gösterdi. Kalecinin sağını gösterdi.
Hı hı.
Ayağının içinde kalecinin soluna bıraktı. Yani bir defa bu özgüven gerektiren bir şey. Paniklemeden. Artı muhtemelen o offside pozisyonda, muhtemelen diyorum duymadığımız için, Gökhan'a bağırmıştır bana bırak diye. Offside'sın bana bırak diye. Yani iki golünde de ustalık var. Bir süre sonra Aboubakar'ın önüne geçer.
Tam onu soracaktım ben de. Şimdi Sergen Yalçın birçok mevkide rotasyon yapıyor. Oyuncularını da dinlendiriyor ki yine o yorgunluğa da vurgu yaptı. Şimdi bu noktada acaba biz bay geçecek haftaya ama ondan sonra acaba Cenk'i daha fazla 11'de görür müyüz Aboubakar'ın yerine?
Şimdi rotasyon zevk için yapılan şeydir. Rotasyon. Arabanız vardır, gidersin modifiye ettirirsiniz zevk için, ihtiyaç için değil. Sergen Yalçın hiç rotasyon yapmıyor. Herkes rotasyon diyor ama Sergen Yalçın hiç rotasyon yapmıyor. Sergen Yalçın mesela son maçta yaptığında nasıl rotasyon dersin? Vida yok, Montero yok, Rıdvan yok, Ensakala yok.
Tabii o zorunluluk, o ayrı konu ama sezonun genelinde.
Ondan önce sabah gene ya bir stoper cezalı, Wellington cezalı.
Evet.
Ondan önce sabah Joseph cezalı. <clears throat> Ya, rotasyon yapmıyor. Zaten rotasyonlu bir kadrosu yok. Beşiktaş ayarında bir büyük takımın 3 tane sol beki olur, 3 tane de sağ beki olur. Muhtemelen 8 civarında stoper olur. Bakın Milan'a, işte Bayern Münih'e. Dediğim gibi 8 stoperleri vardır, 3'er de sağ bek, sol beki vardır. Genç alternatiflerin dışında yani oynayabilecek. Şimdi senin kalecin 20 yaşında, sol bekin 18 yaşında. Rotasyonluk bir durumun yok yani. Öbür sol bekin denge problemi olan bir adam. Bu yüzden tedavi gören bir insan. Ensakala.
Hı hı.
Denge problemi olan bir adam. Yani Sergen Hoca şunu görüyor. Rıdvan'ı da iki maç üstü oynatamaz. Ghezzal'ı da oynatamaz. N'Koudou'yu da oynatamaz. Dikkat edin, N'Koudou sonradan girdi oyunlarda hep bir patlama yapmıştır. Hep oyuna katkı yapmıştır ama baştan başladığında rakip onu çözüyor, o yoruluyor.
Daha etkili oluyor, evet.
Sergen Hoca elindeki malzemeyi en doğru şekilde kullanıyor. Ben o yüzden rotasyon demiyorum çünkü elindeki 24 kişilik, 28 diyorlar ama 24 kişilik kadro var. Onu 11 gibi kullanıyor sadece. Bütün yaptığı bu.
Hı.
Ama Cenk esas olan olacaktır yani.
11'i alır.
Tosun Paşa filminde esas olan olacaktır yani.
Katılır mısın Taner?
Evet, yani burada <clears throat> Cenk sadece Aboubakar'ın yerine değil, Larin'in yerinde de yine oynama ihtimali var. Kanat forvet şeklinde de Aboubakar da oynar.
Aboubakar da orada oynar.
O yüzden böyle bu üçlü içerisinde Sergen Hoca Cenk'e muhtemelen kalan süreç içerisinde en fazla süreyi Cenk'e verecek gibi gözüküyor ki milli takım adına da bir kazanım Cenk'in oynaması.
Hı hı. Çok sevindirici, evet.
Şu anda sadece Beşiktaş nezdinde değil, Şenol Hoca'yı da muhtemelen Cenk'in performansı mutlu edecektir.
Hı hı.
Çünkü Avrupa Şampiyonası'nda golcü problemimiz var.
Ve bu noktada Cenk'in varlığı bize çok büyük bir kazanım sağlayacak. Sergen Hoca da bunu da düşünerek Cenk'in de zaten bu sezon dikkat edin, yerli futbolcuların performanslarına ciddi bir artış var.
Artış var.
Yani Avrupa Şampiyonası dopingiyle birlikte, hepsinin de orada olma arzusuyla birlikte Galatasaray'da Tayland'dan tutun da işte Beşiktaş'ta Rıdvan'ına kadar herkes Avrupa Şampiyonası'nda olma arzusuyla birlikte ekstra artık üstüne koyuyorlar.
Evet.
Cenk de burada Larin'le Aboubakar'ın gerisinde kalmayacaktır. Muhtemelen ilk 11'e girecektir. Zaten Cenk'in Türkiye'ye gelme planlarından bir tanesi de çok yüksek bir olasılıkla İngiltere'de oynayamayacağı için Avrupa Şampiyonası
Oynama.
Aynen.
hayal olacaktı.
Evet.
Aynen. Bir tek Moskova alternatifi vardı ki bu mevsimde gitmek intihar gibi bir şeydir.
Türkiye'ye geldi. Evet, doğru. Evet.
Taner rakamlara hakim. Bir başka programda yine denk geldi. Bence baksın. Aboubakar'la Cenk'in pozisyon gol. Yani yakaladığı pozisyon, attığı gol oranı çok farklıdır yani. Cenk'in lehine çok farklıdır.
Olabilir.
Yani Aboubakar'ın gol atma oranı bana göre 6'da 1 falan. Larin'in ki 8'de 1.
Olabilir. Ligin en çok şut atan oyuncusu Aboubakar şu anda.
Tabii. Tabii. İşte attığı gol sayısına bakarsan hani 50 şut atmıştır.
Evet.
6 golü vardır, 10 golü vardır neyse.
Ki zaten son haftalarda da en çok o son vuruşlardaki eksiklerden bahsediyoruz Beşiktaş'ı tartışırken.
Tabii. O da şeyle ilgili bir şey. Mesela yani futbolda şöyle bir şey var. Hangi hazırlık devresini yaşarsan yaşa maçın en son bölümü hataya en müsait bölümdür. Özellikle dengeli giden maçlarda. Niye? Hakikaten bir beyinsel yorgunluk vardır, fiziksel yorgunluk vardır ve çok pozisyon gelir sana santrfor olarak.
Hı hı.
Ama sende de o yorgunluk vardır. Vuracak halin kalacak mı? İşte burada teknik adamların en çok bence en doğru yapmaları gereken şey o doğru zamanda evet savunma yoruldu. Benim elimde fizik gücü yetersiz bir adam var ama şu anda idare eder diyerek doğru müdahaleleri yapmaları. Ben Sergen Yalçın'ın ligde diğer bütün teknik adamlardan farklı olarak bu müdahaleleri çok doğru yaptığını ki dün hoca da, rakip hoca da dedi ki
Hı hı.
Evet.
doğru değişiklikler yaptı ve etkili oldu. Bizim değişiklikler işe yaramadı dedi. Yani Beşiktaş'ın şu anda aile ortamından gelen bir gücü var.
Hı hı.
Futbolculara kalitesini kanıtlamış bir hocası var. Futbol çünkü inandığı hocanın dediğini yapar. Sergen Yalçın herkesin ağzını anlattığı şeyi ayağınla gösterip atıyor yani. Diyor ki beyler şu tarafa atın diyor. Şöyle atın diyor. Geçiyor topun başına. Çatala bırakıyor. Ben futbolcularla konuşuyorum. İki tane yabancı futbolcu, ismini şimdi vermeyeceğim. Sezon başı geldiğinde hoca kim dediler diyor. Mağlubiyetler aldı haftalar var ya. Hani hoca kim? Yabancı da yoklu yani bu hoca kalır mı gider mi? Hoca kim dediler diyor. Aklı başına bir tanesi demiş ki yarım saat vaktin olduğunda bana gel demiş televizyon odasına göstereyim sana hocanın kim olduğunu demiş.
Orada Lig TV'de şey vardı. 101 golü vardı Sergen.
Hı hı.
Onun zaten 50'sini izleyince demiş tamam. Yani hocayı anladım demiş. <laughs> 50'sini izleyince hocayı anladım demiş.
Şimdi Sergen Yalçın farkını muhakkak gösteriyor, ona zaten kimsenin söyleyeceği bir şey yok ama şimdi şu bay haftasını da isterseniz bir konuşalım.
Evet.
Zira bazı takımlara iyi gelirken bazı takımlara çok yaramadığını da görebiliyoruz. Bay haftasını mesela ilk yarıdaki bay haftası Beşiktaş'a iyi gelmişti.
Tabii.
Acaba bu dönem için neler söyleyebiliriz? Bir taraftan işte ikinci yarıya istediği gibi başlayamayan ama yeniden rüzgarı şimdi arkasına alan bir Beşiktaş var. Acaba bu haftadan nasıl etkilenir?
Şimdi Beşiktaş sezonu en erken açan takımlardan bir tanesiydi. O yüzden bay haftasına ihtiyacı vardı.
Evet.
Ve bay haftası da milli ara ile birleşince Beşiktaş böyle bir 16 günlük bir sürece girmişti. Yani bir yaz kampı gibi olmuştu onlar
İlk yarıda.
Evet.
için. Ve bu da ilk yarıda.
İlk yarıda evet.
Bu da o yazın gerçekleştirilemeyen o fiziksel yüklemelerin gerçekleştirilmesi için bir fırsat olmuştu.
Hı hı.
Sezonu erken açan takımlar için çok büyük bir fırsat. Ve şu anda Beşiktaş için de bir eksik var mı? Dışarıdan bakılan yok. Ama Sergen Hoca'ya sorsanız tabii ki de bay hafta böyle bir tempo içerisinde bir 10 güne yakın bir maç oynamamak çok kıymetli.
Hı.
Bu işte kondisyoner Stefano da muhtemelen bugünü bekliyordu. Bu haftayı bekliyordu birçok şeyi yapmak için. Ben Beşiktaş adına bir kazanım olacağı fikrindeyim. Çünkü bu tempolu süreçte bay haftalar her takım için kıymetli. Önümüzde bir de milli ara var. Yani Mart ayında da milli ara gelecek.
Evet, evet.
Beşiktaş bir de orada tekrardan bir sürece geçecek. Bir kazanım.
O kadro alternatif sıkıntısını da belki düşününce yine o yorgunluğa da vurgu yaptı Sergen Yalçın.
Pozitif yansır gibi gözüküyor.
Turgay Demir, katılır mısınız?
Katılırım. Bir de böyle seri oynanan liglerde kupa artı lig, kupa olmayınca tekrar lig vesaire.
Hı hı.
Adele sakatlıkların çok fazla olmasının sebebi hani oyuncunun kendisine iyi bakıp bakmaması bir ölçüde etkilidir ama daha önemli olan şey takımların rejenerasyon antrenmanı yapmaya zamanlarının olmamasıdır.
Yorgunluğu, evet.
Vücudu boşaltma. Boşaltamazsın. Boşaltmadan doldurmaya kalkarsınız. Çünkü pazar oynamışsınızdır. Ligde ya da kupada oynamışsınızdır.
Hı hı.
Pazartesi normal şartlarda hatta o gece aslında saat 2'ye kadar yapmanız gerekir ama en kötü ertesi sabah bir rejenerasyon antrenmanı yaparsınız. Vücutlar boşalır. Akşam dinlenir, ertesi günde antrenman yap.
Hı hı.
Öyle bir şansı yok. Çarşamba maça çıkıyor tekrar.
Hı hı.
Dolayısıyla kas sakatlıkları çok arttı. Daha da artacaktır. Her takımda. İşin bir bu tarafı var. Beşiktaş eğer Sergen Hoca'nın elinde hangi hafta bay kalmak istersin diye bir şey seçenek olsa bu haftayı seçerdi.
Öyle mi diyorsun?
Tabii ki. 120 dakika kupa oynamışsın, penaltılara gitmişsin, 80 dakika 10 kişi oynamışsın ve karlı ortamda.
Hmm. Sonra karlı bir havada, evet.
O da soğuk ve karlı. Bu 3 maçta soğuk karlı
Evet, evet.
Evet.
havalarda oynamışsın. Dolayısıyla çok doğru zamanda bay kaldı ama bay kalmanın yarayıp yaramamasında bir faktör daha var.
Rakipler ne yapacak?
Tabii haftaya şimdi tabii Alanya Galatasaray.
Sen bay kaldın. Rakiplerin puan kaybetti. Tadından yenmez.
Alanya Galatasaray maçı var. Çok kritik, konuşacağız birazdan. Yine Fenerbahçe.
Galatasaray bay kaldığında Beşiktaş'la Fenerbahçe kazanamamışlardı.
Doğru.
Evet, evet, evet.
İlk yarıda. Şimdi Beşiktaş bay kaldığında Fenerbahçe ve Galatasaray'ın kazanamadığını düşün. Ya da kaybettiklerini düşün. Beşiktaş maç oynamışsa kazanmış gibi olacak.
Tabii o senaryoların zaten hepsini yine konuşuruz. Turgay Demir, Beşiktaş'ı çok yakından takip ettiğiniz için size hemen şunu da sormak istiyorum kapatmadan önce. Malum kupa maçından sonra Sergen Yalçın'ın sözleşme konusu çok fazla gündeme geldi. Bu açıklamalardan sonra da yönetimin ne yapacağı şu anda merak ediliyor. Bazı gazetelerde 2 yıllık bir sözleşme önerileceği haberleri de çıktı ama tabii ki şu anda netleşen bir durum yok. Size göre bu bir krize yavaş yavaş dönüşür mü yoksa hiçbir şeye dönüşmeden bunu keser mi yönetim önünü?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Çok ciddi bir yanlış anlaşılma var. Ve çok basit bir hata da var. Basit hata şudur.